Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Assassin's Creed Odyssey Fate of Atlantis D L C'sini oynayacağım. Evet, Assassin's Creed Odyssey Fate of Atlantis. Yeni çıkan yeni D L C oynayacağım. Evet, e, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Şu an e, nasıl söyleyelim, Fate of Atlantis D L C'sini oynayacağım için yeniden karakter seçip o şekilde gireceğim oyuna. Normalde oyun e, elli levelde bitiyordu. Şimdi buradan itibaren elli level üzeri devam edecek.
What's this?
Evet, oyunumuza girdik. Oyunumuz e, bence Assassin's Creed serisinin en güzellerinden birisi.
Keeper, you came.
Ve e, bence hak ettiği değeri almayan bir oyun diye düşünüyorum ben.
Keeper, you've come far to meet me here.
Gerçekten de e, mükemmel efektleri, aksiyonu,
Keeper? My name is Alexios.
Names change, but this task is eternal.
karakterdeki e, güç, hız, ne bileyim,
You are the Keeper, he who keeps the great seal closed and the staff of Hermes Trismegistus safe.
böyle dövüş teknikleri falan bence gayet güzel bir oyun.
Any task I perform, I decide.
Evet, e, karakterimiz Alexios, ana karakterimiz.
Now, who are you?
E, bayan da seçebiliyorduk ama ben Alexios tercih ediyorum genellikle.
I am called many things, but you can call me Alethea. I can now present myself to you in a form you recognize.
Evet, bu Fate of Atlantis D L C oyuna
So,
What happened?
dediğim gibi ekstra level ve ekstra yeni görevler ve yeni haritalar, yani harita değil de yeni ne diyelim, sanırsam Fate of Atlantis su altı şehri diye biliyorum.
Getting the results now. The Keeper delivered me to you. His pledge has been satisfied. Air of memories, the int focus like that memory.
Evet, burada e, bu karakterde oyunda şöyle bir şey var. Günümüz ve geçmiş arasında nasıl oluyorsa bir bağlantı kurulmuş oluyor.
Keeper, our task is to guide the air. Here, what?
Bu hanımefendi de geç, günümüzdeki kişi olmuş oluyordu.
I'm going to find Tiras. I guess you're coming with me.
I know this sounds crazy, but I think it's the staff.
Onu geçtik. Ana karakterimiz Alexios. Diğer e, bayanla olan günümüz kısmını fazla uzatmadan geçeceğim.
Nothing sounds crazy to me anymore. Still, I'd like to verify. In other news, your anime...
Evet, yavaş yavaş oyunumuza başlıyoruz. E, görevimizi aldık Fate of Atlantis görevinden. Bakalım ne diyor. Söylediği yer haritada. Evet, gözüküyor zaten haritamızda. Onun da avantajı var.
I can't do that, Vic.
Daha önce gittiğim için oradan hızlı seyahat şansım vardı ve oraya geldik.
Alexios is looking for Tiras who might know how to unlock the Great Seal to Atlantis. The what?
Icarus yani kuşumuz. Kuşumuzla hedefimizi belirleyeceğiz şimdi.
Layla, I... Tiras was a friend to Pythias.
Kuşumuz bu işe yarıyor.
I'll let you...
Evet, hedefi bulduk. Şimdi hemen
I should check in on her later.
işte karakterimizin özellikleri, atlıyoruz, zıplıyoruz, güçlüyüz, <laughs> cesuruz.
I should check in on her later.
Evet, şimdi burada bir hayvan saldırdı bana, onu hemen gürzümle, alevli gürzümle yok ettim. Oyuna normalde evet yeniden sıfır e, ne derler levelde de başlayabiliyorduk fakat ben daha önceki levelimden başlamak istedim ki o kadar geriden gelmeyeyim diye. Daha öncesinde zaten birkaç e, bölüm yayınlamıştım Odyssey'den. Şimdi burada Kill Guards, korumaları öldür diyor. Öldürelim bakalım. Hadi.
Kontrollerle oynuyorum ben oyunu. E, kontrollere R B tuşuyla saldırıyoruz. Bu özellikler L B, X, Y, A bu şekilde yapıyoruz. Bu özellikleri daha sonra değiştireceğim, göstereceğim. Farklı özellikleri ekleyip koyup onları kullanmıyoruz. dört özellik kullanıyoruz sadece. Bazı e, özellikler inaktif, yani aktif değil, arka planda kendine otomatik oluyor. Bazıları da bu şekilde doldukça kullanıyoruz. Evet, enerji alma özelliğimiz de var. Şöyle bunda konuşmamızı gerektiriyormuş.
Eagle Bearer. I can't tell you.
Are you all right?
Geldik, konuştuk.
What do you know about
Only rumors now.
Gemime git, seni koruyacağım.
symbols?
I was exploring the
Evet, seni koruyacağım. I can protect you.
You need to find someone.
I would be forever in.
Onu gemimize gönderdik. Şimdi bu görev tamamlandı. Aksiyonsuz da bırakmadık. Sadece gidip görev yapmadık. Şimdi diğer görevi seçelim. Neredeymiş? üç bin üç yüz. Sıkıntı yok. Dediğim gibi baştan başlasaydık buralara gelmek çok zor olacaktı. Fakat şimdi daha önce gittiğim yerler olduğu için fast travel yapabiliyoruz. Yine muhteşem manzara eşliğinde gerçekten de oyunun efektleri fevkaladenin, fevkaladenin de fevkinde derler ya, fevkaladenin de fevkinde şu anda. Evet. Gündüz yapalım da daha rahat olsun istedim. Şöyle gündüz daha belirgin olsun hem efekt olarak hem kendi yolumuzu görelim şöyle. Evet. E, şu an karakterimiz, atımızı çağırdık. Atımız var. Atımızı da çağırdık. Atımızla birlikte hedefimize gidelim. Yine Icarus'u çağırıyoruz. Icarus bizim için hedef bulma, yaklaştığımızda böyle bulamadığımız hedefleri kartal gözüyle, kartal mı şahin mi galiba, şahin ya da doğan kullanıyoruz. Icarus kuşumuzun adı. Şahin gözüyle bize hedefimizi tespit ediyor. Nereymiş burası? Bir mağara. Evet, oyunumuz e, open, open, open world. Yani bayağı bir açık dünya, su altları, e, mağaralar,
It's a place still, keeper.
I suppose.
Every step,
ne bileyim yani
Deimos.
the air will know.
giremediğimiz hemen hemen hiçbir şey yer yok oyunda.
I still can't believe I'm seeing it with my own eyes.
Tamamıyla açık ve özgür bir dünyada Oynuyoruz. Yine Layla'ya, yani <laughs> günümüz çağındaki karaktere geçtik. Burada e, sembol arıyoruz mağarada. Neden ana karakterimizde aramıyoruz? Onu da bilmiyorum. Hikayeyi yazan herhalde bu Layla'yı da kullansınlar diye düşünmüş galiba.
Let's talk about corpses after I'm out of here.
Ki onu da eklemişler oyunun içerisine. Evet, e, şimdi bunlar zaten fazla, bu bayanla fazla uğraşmayacağım zaten. E, kısa geçeceğim buraları. Hemen hedefimizi bulduktan sonra ana karakterimize geçeceğiz. Evet, bu tarz yerlerde zaten tuzaklar gördüğünüz gibi ben pek sevmiyorum ya. Niyeyse böyle heyecanlı yerler falan pek <laughs> iyi gelmiyor mu diyelim.
The first symbol is near. A symbol! The first of three. You've done well.
Yani bir de karakterimiz de güçsüz olunca bu tarz yerlerde bir düşman bir şey çıkmıyor sanırsam da. Çıkarsa yapacak bir şey yok. Öleceğiz. Neyse, evet, görevimizi onunla tamamlamış olduk. Hemen tekrar bir görevin devamını, görev değil de görevin devamı. Yani çoklu görev. Yine fast travel'ımızı yaptık. Hedefimiz bu kez beş yüz otuz metre. Evet, göründüğü gibi efektler. Harikulade efektlerdeyiz. Dediğim gibi su, ne bileyim, e, su altı, su yüzüyor. Karakterimizde yani özellik bir uçmuyor, evet. Bir uçmuyor. Atladığında uçuyor gibi yani. Evet, hedefimize atımızla gidelim. De bu arada benim başka atım vardı ya. Bu at, heh, işte şuradan şunlar var. Biz şu alevli atı seçelim. Biraz daha böyle gösterişli olsun. Evet, işte. Yanıyor. Yanıyor atımız, yanıyor. Yakıyorsun. Hadi şimdi hedefimize gidelim. Hedefimize giderken ha, burada bir boss düşman var. Onunla bir çarpışalım. Şu anda bizi pek düşman değilmiş ama ben oldum. Önce kedisini bir temizleyeyim ki rahat olsun. Vaşak. İşte bu özellik. Tor gücü diyorum ben buna. Yere vurup sarsma. Evet, güzel bir kaçış. Bu özelliği değiştirmem lazım. Bu özellik pek etkili olmadı. Oo. Teyzem iyi vurdu. Evet. Aynen bu özellik. Bu özelliğin yerine tepik özelliğini almam lazım. Ama iyi bir vuruş yaptık. Şimdi daha Tam saldırdığı an kaçarsak ağır çekime giriyor. E, rakip e, diyelim rakip boşa düşmüş oluyor ve evet temizledik. Merkenari diye geçiyor oyunda. Boss fight diyorum ben. Alevli atımıza tekrar binelim.
Ella.
Hedefimize ulaşalım.
Ella!
Yine Icarus'la hedefimizi belirledik. yüz elli metre. Tamam. Oo. Yah oğlum. Yah. Yah yah. Yine bir mağara. Yine mağara. Yine sanırım burada
Keeper, the tomb of Orion. In this tomb, the heir of memories will seek.
yine diğer bu zamandaki karakteri geçip araştırma yapacağız.
I've waited so long, and
Tek ha, uygun olarak bir tek bunu
Remember that.
I suppose she will.
görüyorum ve
Altair two, come in.
Altair two here.
yine Layla'ya geçtik. Yine bir mağara araştırması. Elimize vermişler bir tane feneri. Oo! Son anda kurtuldum. Zaten karanlık, kasvetli ve ürkütücü bir yerdeyiz. Elimizde ne silah ne bıçak hiçbir şey yok. Bir tane fener vermişler, onunla dolaşıp duruyoruz ya. Evet, efektler gayet güzel göründüğü üzere.
I hope the tomb hasn't flooded. This place is falling apart.
Evet, kızın böyle atlama zıplama özellikleri var ama silah, kılıç bir şey yok elimizde. Burada sembol gibi bir şey arıyoruz. Onu bulacağız.
Maybe it was poisoned.
Ondan sonra Layla ile işimiz bitecek. Dediğim gibi bu Layla kısmını fazla uzatmıyorum çünkü aksiyon. Ben aksiyonu severim. Burada yani günümüzle geçmişi bağlantı yapmak gibi bir şey düşünmüşler sanırım oyunda ama bence pek de gerek yok. Evet, burada bu şeyleri çekiyoruz. Yolumuzu açacağız buradan. Ne var? Şu yukarı mı tırmanmam gerekiyor? Değilmiş. Yolumuz buradaymış. Evet. Şu kasvetli yerden çıkalım artık hadi ya. Beni heyecanlandırıyor biraz. Hop. Şimdi şununla sanırım. Şunu bir yanaştıralım şuraya. Bununla yukarı çıkacağım büyük ihtimalle. Evet. Hadi. Bir daha. Tamam. Bu kez tuttuk. Evet. Sembol. Ne işe yarıyorsa sembol.
The second symbol!
Aldık.
Another part of a constellation. Maybe they fit together.
Sembolü aldık tekrar.
Altair.
Complete. Görevi tamamladık. Ee, yani görev derken görevin devamını tamamladık. Şimdi yine görevin devam edelim. Nerede? İşte mükemmel bir sonbahar manzarası eşliğinde. Dediğim gibi karakterimiz <laughs> uçmak özelliği yok diyordum. Onu da e, atlayarak yapıyoruz. Uçmasak da atlıyoruz. Gel bakalım alevli atım. Nerede hedef? dört yüz metre. Şöyle manzara eşliğinde buraya sonbahar gelmiş. Mükemmel sonbahar manzarası eşliğinde hedefimize doğru ilerliyoruz. yüz metre, yüz altmış metre falan. Ama oyun efektleri mükemmel. Tabii ki bu mükemmel efektleri kullanabilmek için de biraz e, sistem istiyor açıkçası. Buradan aksiyon yapalım dedim. O yüzden göreve gitmeden önce bir çatışmaya gireyim. <laughs> Şuradan. Hop hop hop. Teker teker gelin. Al. Tek gelmezsen ben de öyle yaparım. Sana bir güle güle dostum. Sen ölmemiş miydin? Oo. Bak ya. Bu özelliğini değiştirmem lazım. Hadi. İşte seriye girdik. Şimdi e, öfkelenmiş gibi bir şey oluyoruz. Etraf böyle nasıl derler, sarardı. Karakterimiz öfkelendi. Bir de yapalım şöyle birini hallediverdik. Şu kralı da temizleyelim. Al. Sakin. Hop. Gel gel gel. Bir boşluk bulayım da sana bir dalayım ben şimdi. Sana bir özellik yapacağım. Evet. Hadi. Ne yapmaya çalışıyorum? Yumrukla, evet. Yumrukla öldüreceğim bunu. Oo. Güzeldi. Güzel bir finishti. Şimdi bir boss geliyor. Ha, onun benden haberi yok sanırım. Bak ya. Gel bakalım. Elindeki tokmağa bak ya. Bir vursa beni yamultacak da. Ama işte o tokmak yüzünden ağır kalıyor. Hop hop hop. Sakin. Köylü dayı sen niye saldırıyorsun bana? Al o zaman. İşte bu. Vah. Kaçma, gel buraya. Oo, Hadi. Dayı sinirlendi. Bayan mı? Dayı mı belli değil kafasındakinden de. Al bakalım. <laughs> İşte bu. Şimdi böyle yarı baygın olduğu zaman e, bu karakteri
Not desperate.
ne derler?
We're helping somebody move.
E, el tokalaşıyormuş gibi bir şey yapıyoruz. E, anlaşıyoruz daha doğrusu. Beni öldürme diyor. Öldürmeyip gemimize gönderip gemimizde kullanabiliyoruz. Ama ben orada öldürmeyi tercih ettim. Gemide yeterince şeyim var zaten. Şimdi görevimizin devamında
I heard someone is lurking in the shadows. I bet it's that evil
şuradan güzel işte sonbahar yaprakları dökülürken mükemmel manzara eşliğinde e, yanmış köy Burn, Research Burn Village diyor.
They're here to kill. Why attack this village? They're innocent.
Yanmış köyü araştır. Burada üç tane köylüyü kurtar. Villager, kasabalı mı diyelim, köylüyü mü? Şimdi tabii düşmanları şöyle bana mısın demedi. Adama dürttüm ama ne olmuş bu, yanıyor, aman dikkat, biz de yanmayalım. Karakterimizin en büyük zaafı alev. Al. Bir vuruş canın kalmış, sana da güle güle. Şurada bir şöyle onu kurtaracaktım ama yanında bir aslında iyi. Özelliğimiz köylüye zarar vermedi. Finishim. Güzel. Şu köyü de yollayalım buradan. Burada biri daha var. Onun da başında bir nöbetçi. Oo. Of. Of. İşte bu. Masumlara saldıranın cezasını keserim. Hadi köylüleri kurtardık. Bir kişi daha mı var? Ha, bir kişi daha var. Ee, bunun yanında kimse yokmuş. Tamam.
Fucking Malakis. That was close.
Evet, tamam mı? Ne oldu? Heh. Bu kim ya? Maske zorluymuş ama.
Persians. Eagle bearer.
Görüntüler zorluymuş.
You? You are the Eagle Bearer?
Nema. Nema kim? He. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Gelin buyurun boğuşalım. Al. Öbürü alevlerin içinde kaldı. Yanıyorum diyor. Sen yanmaya devam et. Ben şunu bir Öldüreyim de geliyorum. Allah alevlerin içine gelmeye hiç niyetim yok. Sen orada dur. Ben sana şuradan uzaktan bir vuruş yapayım.
There's more people to help at the Spartan camp.
Ben de kurtarayım. Ben de kurtulayım.
I should head there.
Onları da hallettik. Şimdi görevimize devam. Evet, buradan özellik değiştirecektim. Onu yapalım hemen. Tepik özelliği ben çok hoşuma gidiyor. Sonra bu Thor özelliği dursun. Enerji alma. Evet. Üçüncü, sonuncusunda da kalkan kırma özelliği vardı ama onu
Who was that who saved me?
açmamışız. Açmamışız. Niye açmamışız? Fate of Atlantis'i geçtiğimiz için mi acaba kapanmış esnada? Neyse. Evet, görev diğer yeni görevimiz burada. Görevimizin devamı daha doğrusu. Bununla konuşmamız gerekiyor.
This area will be well defended.
Konuştuk. İşte girdik düşmanın inine. Al bakalım. Wow. Dirençli çıktı. Kuşumuz da vardı. Bir yardım bir tepik. Hop hop hop, sakin. Şöyle bir hepimize bir sıra gelecek. Hepimize sıra gelecek. Dur, sakin ol. Oh, yapma. Sana bir güle güle. Sonunda seni öldüreyim de kurtulayım.
You saved us.
Tanrı kız değil mi bu? Evet. Ne oldu? Konuşalım bakalım. Derdi neymiş?
Eagle Bearer!
Call me Alexios.
My name's Nima.
The Huntsman. Sounds like a name I should know.
And if he's here, I need to take care of these people.
I'll follow him.
Thank you, Alex, for helping
For what?
Evet, geçelim burayı ama.
when nobody else would.
Tamam, yardım edeceğim size. Shut down order edit. Ne yapacağız? Yeni görev. Şuradan yine evet, güzel sonbahar sisi çökmüş üstüme. Sonbahar manzaralı eşliğinde yine görevimizin başındayız.
They left none alive.
Dur, sanırım şu evet mercek işareti var, onu inceleyeceğiz.
They didn't deserve this. The bodies lead towards the river.
Nerede acaba? Ben yol boyunca gidelim bakalım şöyle. Inspection area. Bölgeyi araştır. Araştıralım. Bizim bir özelliğimiz vardı ya, o da mı kapalı?
Neyse. Şimdilik olan özelliklerimizi de kullanalım. Bu arada boss geldi de onunla dalaşmayacağım şimdi. Biz görevimize bakalım.
Dead Spartans.
Evet, bir inceleme daha.
And more up the river. I need to find out who did this.
Nerede acaba? Dere boyu kavaklar.
How do Persians know who I am?
Dere boyunca gidelim. Sanırım bu dereyle alakalı bir sorun var. Tüm askerler dere kenarında ceset dolu ölmüşler.
These Persians didn't see it coming.
Şurada bir yerde dere, baraj gibi bir bent gibi bir şey var derenin orada ama Icarus yanlış oldu. Ha, evet burada.
Guards must be on the right path.
Tamam. Şuradan yukarı <laughs> kaydık orada.
The elite guard.
Hı.
Someone got to him.
Son. Evet, son incelenmesi gereken ceset. İnceledik, bakalım ne olmuş buna. Oo! O neydi be? Nereden geldi o düşman? Vallahi karakterimiz de feleği şaşırdı. O kim ya? Ona başka bir assassin mi? Eski assassinlere benziyor.
Who are you?
Allah Allah. Aynen. İşte eski assassin böyleydik. <laughs> İhtiyar assassin geldi. İhtiyar tecrübeli olabilirsin ama ben daha modern bir assassin'im. Benim özelliklerim daha farklı. Daha fazla bak. Hem gencim. Al. Al. Seri gibi şöyle bir harika. Oo. Aman kaç. Hop. Tam zamanında biz kaçış yaptık. Şunu da yerse güzel.
Not bad.
Hadi devam. Yapma. Yemedi özelliği. İhtiyar diyor ki sen yaşın kadar diyor benim asinlik yapmışım var diyor ama sonuçta biz genciz ve özelliğimiz daha yüksek. Daha fazla özelliklerimiz var. İşte bu. Bu aslanım. Al. Bak enerji aldı. Yok artık ya. Şöyle yani onun da enerji alma özelliği varmış demek ki. Daha. Hadi bir daha. Oo, seriye giremedik ama en azından o vuruş yedi. Enerjisini azalttık. Aman dayı tamam anladım. Tamam sen tecrübelisin. Sakin ol. Al bakalım. Hadi. Son darbeyi vuralım şuradan. Hadi. Bir tepik atmam lazım buna. Al. Al bakalım. İhtiyar. Şunu al be. Tamamlandı işte.
No!
Kız geldi. Kızın babası mıymış?
Nima, what are you doing?
This is the Eagle Bearer.
Eagle Bearer, Eagle Bearer ne?
That's your father?
Senin baban mı? Evet işte aynı eski Assassin's Creed'i bilenler eski Assassin'lere benzemiş.
We have to leave, Nima. More soldiers are coming.
Bu dayımız da demek ki eski Assassin'lerdenmiş.
Our hideout is below the Rock Arch. Find us there.
Tamam gidelim hadi bakalım. Ubisoft sunar. Güzel. Legacy of the First Blade. Side Build Hunted. Manzaralar, efektler ve görevlerle dolu bir oyun.
Who are these people?
Assassin's Creed Odyssey. Sanırsam e, Roma döneminde geçiyor. Evet, üç Spartalı zamanında <laughs> bildiğim. Buradan ben buraya niye girdim? Oyunumuzu save yapalım. Her ihtimale karşı. Şu görevi de <clears throat> sonlandıralım da. Ne diyor? Nema'nın yanına gitme diyor. Meet Nemat. Gidelim bakalım Nema neredeymiş. Evet, karakterimizin özelliklerini de gösteriyoruz. Hopluyoruz, zıplıyoruz. Dağ, taş, dere, tepe demeden ilerliyoruz. Tam bir aksiyon oyunu.
He could have killed you.
Enough. It's over.
Bizimkiler buradaymış.
Every time I think we've escaped.
They're the order.
Geldim.
I know.
Old Assassin geldim.
Lives be lost?
Innocent lives were lost.
You can't do everything
Evet.
We have to be careful.
Burning villages, Persians commanding...
Konuşalım bakalım. Derdi neymiş?
How did you find us?
İhtiyarın.
I told him.
Ne oldu? Hmm, güzel bir film sahnesi girdi araya. Bakalım neymiş buradaki olay. Vay. Krala suikast. Oo. Protect. Bak kralın umurunda değil. Olsa diyor benim koruyucularım var diyor. Protect King. Kralı koruyun. Koruyun bakalım, koruyabilecek misiniz? Evet, korudular. Bakalım sahneyi izleyelim. Güzel. Güzel. Savaştı ama kralın muhafızları bayağı güçlü, kuvvetliymiş kral.
Nothing cannot be stopped.
Hiç umursamadan kurtuldum derken yok artık.
Protect you.
Suikaste uğradı.
Not from me.
Evet. Maalesef ki hayatın her döneminde ihanetler böyle mevcut.
Not every day.
But the order...
Kral ihanete uğradı.
Not us. We were safe here. The order of the... And now...
Bizim ne yapmamız gerekiyor?
I need to know more about this.
Kralı ihanet edeni bulup onu öldürmemiz gerekiyor.
Maybe Nima can give me some answers.
Onu artık sonra yaparız. Yeni bir silah güzel. Yeni, yeni görevler. Tamam.
Yani bir kültiyes görevi çıktı. O da güzel. Evet, şuradan artık e, şöyle bir güzel manzara eşliğinde videomuzu bitirelim arkadaşlar.
I should find Mimma.
Bayağı bir oynadık. Assassin's Creed Odyssey The Fate of Atlantis oynadım. Yeni bir D L C Assassin's Creed için. Evet, göründüğü gibi mükemmel manzaralar eşliğinde. Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Yeni oyunlar, yeni videolar. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Assassin's Creed Odyssey The Fate of the Atlantis oynadım.